Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle bir kamerayı ayarlayalım. Bugün eski sınıf arkadaşım bir mesaj attı. Bulunduğu işletmeye dışarıdan yem alacaklar. 2-3 firmayla görüşmüşler. Firmanın birini seçtiler. Şu an devam edecekler yola. Firmadan gelen arkadaş rasyon hazırlamış. 29-30 litre süt veren hayvanlar için bir rasyon hazırlanmış. Ona göre programlamış. Anlatayım ufaktan. Neler var okuyayım hepsine. 20 kilogram mısır silajı demiş. 1 kilogram saman, 4 kilogram yonca. Bunlar kaba yem kısmında. Onun haricinde konsantre yem kısmına 8,5 kilogram süt yemi, 21 protein bu yem. 2 kilogram mısır flake ve 1 kilogram da soya eklemişler. Yani önceki videomda bahsetmiştim size. Bir miktar fabrika yemi, yanına mısır flake ve onun yanına da soya. Yani şimdi bu ekonomik olarak hangisi daha uygun geliyor onu bir düşünmek lazım. Yani konsantre bir protein kaynağı alsa soya yerine nasıl olur? Bu fiyatını karşılaştırmak gerekir. Fiyat protein açısından karşılaştıracağız ama şöyle bir şey var. Benim dediğim o protein konsantre yemleri hayvanınız için daha sağlıklı olacağına emin olabilirsiniz. Çünkü burada tek kalem bir protein kaynağı kullanıyorsunuz. O da soya. Genellikle soya oluyor. Ama o aldığınız protein konsantre yeminde nereden baksanız 5 çeşit bir protein kaynağı var. Yani amino asit bakımından daha doğru dizilime sahip, daha sağlıklı olabilecek bir protein kaynağı sizler için. Onun haricinde arkadaşlar nereden baksanız burada kaba yemle konsantre yem yarı yarıya 1 kilogram saman var. Yani benim gözüme bu samanın çarpıyor birazcık, biraz fazla gibi geliyor bana. Ben yarım kilo falan kullanırdım büyük ihtimalle bunu. 4 kilogram yonca, 20 kilogram mısır silajı. Mesela bu samanı ben yarım kiloya çekip mısır silajını 22 kilo yapabilirdim. Belki 23 kilo yapabilirdim. Samanı biraz daha kısıp. Yani çünkü süt almaya çalışıyorsunuz. Biraz zorlamanız gerekiyor hayvanı. Yani yarı yarıya kaba yem, yarı yarıya konsantre yem yaptığınızda bilmiyorum nasıl olur. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Buraya 29-30 litre süt verimi için yazılmış. Yani bu her işletmede uymaz arkadaşlar. Şimdi orada program size 29-30 litre diyebilir ama sizin oradaki refahınız, hayvanlarınızın açık gün sayısı, yani ne zaman doğurdu, ne zaman gebe kaldı. Buradaki aralığa açık gün deniyor. Bu açık günün uzunluğu, ondan sonra sürünüzdeki işte gebe hayvanlar oranı ne kadar, mevsim, çevre koşulları, sizin sağım kaliteniz, o çok önemli. Mastit açısından sağım kalitesi çok önemli. Her şey çok etkiliyor arkadaşlar. Mesela bu rasyonla 30 litre süt verimi alan bir işletme de olabilir.
Diğer taraftan 17-18 litre alan bir işletme de olabilir. <clears throat> Gerçekten yani her şey rasyon değil. Rasyon sadece ufak bir kısmı. Onu da zaten dışarıdan profesyonel destek alarak ayarlayabilirsiniz. O kadar yem firması var. Altında çalışan elemanlar var, saha elemanları. Onlara ayarlattırırsınız bir rasyon. Ayarlarlar. Zaten yem satıyorlar. Ayarlamaları gerekiyor. İşte ayarladıktan sonra da artık gerisi de size kalıyor iş. Burada önemli olan hayvan doğurduktan sonra de hipokalsemi yönünden bir problem yaşamaması gerekiyor. Retensiyon, yani eşini atamama gibi problem yaşamaması gerekiyor. Aynı zamanda işte meme ödemi olmaması gerekiyor. Meme ödemi olduğunda bacaklar arasındaki o pişik oluyor. O pişik hayvanı mahvediyor. Aynı zamanda tırnak problemi de yaşamaması gerekiyor. İşte bunların hepsini bir arada siz yönetebiliyorsanız devamında hayvan bu 4-14 gün arasında özellikle metrit çok olur. Metrit olmuyorsa daha önceki işte o tırnaktır, yağlı karaciğerdir, meme ile alakalı problemleriniz yoksa arkadaşlar gerçekten de güzel süt alabiliyorsunuz. Rasyonu dengeli bir şekilde yaptığınızda, hayvanı da gebe bıraktığınızda, yani bir 120 gün içerisinde gebe bırakabiliyorsanız, 140 gün içerisinde gebe bırakabiliyorsanız, yani o hayvan sizin için çok sağlıklı ve verimli bir hayvan haline geliyor. Tek bir rasyon yaparak, yani sınıfsal hayvanların süt verimine göre gruplamadan da tek bir rasyon yaparak çok güzel süt verimleri alabilirsiniz. Arkadaşım bana bu videoyu attı, işte fotoğrafı attığında yani orada 29-30'a aldanma dedim ben ona direkt doğrudan. Çünkü arkadaşlar çok şey etkiliyor. İşletmenizin hayvanları kontrol altında tutmanız, sürekli kontrol ediyor olmanız, gerekli dönemlerde ovaryumlara müdahale ediyor ve devamında hayvanı gebe bırakıyor olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar devamında gebelikler hakkında da konuştuk. Şu an benim bulunduğum işletmede de ben gebelikler üzerine, tohumlama üzerine daha çok yoğunluk veriyorum. O alanda boşluk var, o alana çalışıyorum. İlk geldiğimde tohumlama yaptığımda hayvanlar bir süre tohumlanmamış. O sıcak stresi var diye. O sıcak stresi geçtikten sonra benimle birlikte tohumlanmaya başladı. Arkadaşlar gebelik oranları muhteşem bir şeydi. Çünkü hayvanlar kendiliğinden kızgınlığa geliyordu. Canlı ağırlık kazanan hayvanlardı. Stres yükleri yoktu üzerlerinde. Yani attığımız tohumların %60'ı tutuyordu. Ondan sonra bir iki ay bu şekilde devam etti. Devam eden süreçte artık gebe kalmayanlar kaldı. O gebe kalmayanların temeline indiğimizde de ya geçmişinde bir metrit vardı Ya geçmişinde bir tırnak problemi vardı ya da geçmişinde meme ödemi, intertrigo şeklinde bir problem vardı. Yani zamanında o hayvan doğurduktan sonra yaşadığı problemler ileride gebe kalmasında o açık gün sayısını çok uzatıyor. Burada verimliliği etkiliyor. Verim alamıyorsunuz. Aynı zamanda bu hayvan bu problemleri yaşıyorsa sütü de çok yükselmiyor. Pike çıkamıyor. Karlılığınızı düşürüyor sizin. Ve şöyle bir şey. Ben o hayvanları işte tohumlamaya başladığımda tohumluk ve işte tohumladıktan sonraki döl verim oranları çok düşüktü. %30'lar düzeylerindeydi. Çünkü hayvanlar canlı ağırlık kaybediyordu. Canlı ağırlık kazanan bir hayvan değildi benim tohumladığım hayvanlar. Aynı uygulamayı yapsanız dahi hayvan önce refahı düzgün olmalı, beslemesi düzgün olmalı, hayvan canlı ağırlık kazanıyor olmalı. Şimdi sizin besleme ile verdiğinizde ilk hayvan bunu yaşama payı olarak kullanıyor. Kendini hayatta tutuyor. Devamında yavrusu için olan sütü sağlamaya çalışıyor. Genetik kapasitesi doğrultusunca besleyebildiğiniz kadar, refah koşullarını sağlayabildiğiniz kadar süt verimi veriyor. İşte bundan sonra üçüncü aşamada artık döl verimine, yumurtalıklara yönleniyor hayvan. İşte ilk başta gebelik oranlarının yüksek olması hayvanların artık canlı ağırlık kazanıyor. Kendilerini refah yönünden daha iyi hale getirebilmiş hayvanlar olduğu için ve sonradan gelen o gebelik oranlarının düşük olduğu hayvanlarda da canlı ağırlık kazanmayan hayvanlar olduğu için döl sorunlarında, döl problemlerinde ana sebebi olarak gözlenebilir. Yani her şeyi burada rasyona bağlamamak gerekiyor. Buradaki işletmede kişilerin işletmeyi yönetişi çok önemli. Hayvan refahı çok önemli. Bakım beslemesi çok önemli. Yani her şeyi rasyona bağlamayın. Rasyon şu olacak, bu olacak demenize gerek yok. Rasyon yapmak aslında ya bana basit gibi gelmeye başladı. 20-24 kilogram, 25 kilogram arası bir mısır silajı kullanıyorsunuz. İşletmeye bağlı olarak, elindeki kaba yeme bağlı olarak 4 kilogram, 5 kilogram yonca kullanılıyor. Varsa işte saman, ama samanı kullanmak istemiyorlar genelde. Yarım kilogram bir saman olsun tampon niyetine. İşte kaba yemler bunlar. Konsantre yeme geldiğinizde de eğer fabrika yemi kullanıyorsanız kaliteli bir fabrika yeminden 12 kilogram, 13 kilogram kullanıyorsunuz. Ha yok biz yine bu fabrika yemini kullanalım, 8 kilo kullanalım. Yanına 3 kilogram mısır flake, yanına da bir tane protein konsantre yemi koyalım diyorsunuz. O da olabilir. Ne oldu? Hepsi aynı yola çıkıyor sonuçta. Oradan bu rasyonu hazırladıktan sonra önemli olan bunu dengeli yapmak. Dengeli bir şekilde ayarlayabilmek. Onu da zaten yem firmalarının satış elemanları ayarlıyor. Bunu ayarlattıktan sonra artık iş size kalıyor. Hayvanın refahına kalıyor. Hayvan doğurduktan sonra hiçbir problem yaşamadan süt verimini arttırabiliyorsa, pike çıkabiliyorsa işte o hayvan sizin için verimli ve karlı bir hayvan oluyor. Yani arkadaşlar işin esas kısmı yetiştiricilerde. Yetiştiricilerin bilinç düzeyinde. Eğer buradaki bilinç oluşmaz da hayvanları yeterli düzeyde pike çıkartamazsak kar edemiyoruz ve bu da işletmelerin sonu demektir. Küçük aile işletmelerinde en büyük sorunlardan biri de bu zaten. Büyük işletmelerde sürekli denetim altında hayvanlar. Doğum sonrası işte ikinci gün, 7. gün, 14. gün, 21. gün veyahut da işte ilk 10 gün sıkı takip, ilk 15 gün sıkı takip, ondan sonra tekrar işte haftada bir veya 10 günde bir takiplerle hayvanın postpartum süreçte, doğum sonrası süreçte sıkı takibi yapılıyor. Ve hayvan pike çıkışında herhangi bir problem yaşamaması sağlanıyor. İşte bu işletmeler bunun için kar ediyor arkadaşlar. Ben ya bu izlenimlerim bu doğrultuda. Yine siz kendi düşüncelerinizi yorumlara bahsederseniz memnun olurum. Sonuçta videoları yorumlara göre ilerletmeye çalışıyorum. Şeyler de var. Rasyon programı hakkında video çekebilir misiniz? Rasyon programını tekrar anlatabilir misiniz diye. Arkadaşlar onu büyük ihtimal bir ay sonra falan anlatacağım. Şu an bilgisayarım yanımda değil. Bilgisayarı yanıma alınca hepsini ince ayrıntısıyla o zaman her akşam video çekmeyi düşünüyorum. Belki canlı yayında açarım. Elde olanlarla belki rasyon bile çözebiliriz birebir olarak. Yine videomu dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben de burada motive olarak bir sonraki videomu o şekilde çekiyorum. Herkese teşekkür ederim. İyi günler dilerim.